Canlı yayındasın şu an. Şimdi arkadaşlar ne zaman geldin Ersin sen?
2 ay oldu.
2 ay oldu. İngilizce deyası mıydın yoksa?
Yok hiç. Yani kopuk kopuktu.
Kopuk kopuk muydun?
Evet.
Tamam. Şimdi ben sana öncelikle İngilizce'de neyi öğrettim? Kural ne?
Kural ilk önce son cümlenin sonundaki fiilin olduğu şeyden ayırmayı öğrendik. Oradan zamanı ve özneyi bulup
Bir tane örnek verir misin Türkçemde?
mesela ben gidiyorum.
Nereden başlıyorsun cümleye?
Gidiyorumdan başladım.
Neden gidiyorumdan başlıyorsun? Mesela şöyle bir cümlede nereden başlarsın? Amerika'da yaşamak için para kazanacağım. Bu cümleye nereden başlarsın?
Amerika yaşam
Hayır, Türkçe'de yani nereden başlıyorsun cümleye?
kazanacağımdan başladım.
Neden kazanacağımdan başlıyorsun da Amerika'da yaşamak içinden başlamıyorsun? Yaşamak içinden başlamıyorsun.
Kazanacağımda bir fiil var ve
Fiil ne orada?
kazan
Kazan. Başka ne var?
ecek var.
Ecek zaman var.
Gelecek zaman var.
Başka ne var?
Bir de özne var.
Özne var. Değil mi? Yani cümleye buradan başlayacağım.
Evet.
Peki kazandan mı başlayacaksın cümleye, acaktan mı başlayacaksın yoksa M'den mi?
Özneden başlayıp evet.
M'den başlayacaksın. Bizi çünkü yeni dinleyecek arkadaşlar olacak.
M'den başlayıp zamanı verip ondan sonra fiili veririm.
Sonra ne? Acağı vereceğim. Kazan. Evet. Yani M, acak, kazan şeklinde ilerliyoruz değil mi?
Evet.
E5'te nereden gidiyorduk? Ters şeritten.
Evet.
Biz Kadıköy'e giderken İngilizler Bostancı'ya gidiyor. Evet. Şimdi haftada 2 gün geldim. Doğru muyum?
Evet. Evet.
Kaç tane zamanı öğretebilmiş miyim? Sen bana şöyle kaygıların vardı. Ne diyordun? Hocam bu zamanları nasıl öğreneceğiz diyordun.
Evet. Evet. İlk geldiğimde çok sıkıntılar yaşadım ama matematiksel formülü öğrenince İngilizcenin çok hızlı bir şekilde zamanları hızlı bir şekilde kurgulayabiliyoruz.
Peki.
Hemen alabiliyoruz.
Peki. Ben sana simple past, present continuous, present perfect.
Onlar bende yok.
Ben de. <laughs> Sende ne var?
Onlar, bende yor var, yordular var, <laughs> ecekler var, titutular var,
Melimalılar var.
melimalılar var gibi.
Zorunda var.
Ebilirlikle ebilmeler var, ebilirdi var.
Ebil var, ebilirdi var.
Yani ebilirdi var.
Evet. Şimdi pasif.
Pasifler var, aktifler var.
<laughs>
Tarihi belirli zamanlar var.
Pasifler ve aktifler var. Hasan sen de gelsene. Allah'ın sen.
Gel bak, takıldığım yerde bana yardım et.
Gel Hasan.
Yok, ben yardım etmeyeyim.
Tarihi belirsiz zamanlar var.
Evet.
Aman Allah.
Evet.
Biz 12 tane zaman mı gördük?
Ne 12'si ya?
Çok yordu ya. Çok ya.
Fazla mı gördük?
Yaklaşık 30 tane falan zaman öğrendim. Bak şimdi 30 tane zaman haftada 2 gün gelerek 2 ay zaman içinde nasıl öğrenildiğini göreceğiz. Hasan da çıkıyor mu kameraya?
Şimdi çıkacak. Hocam siz biraz yanaşın.
Ben ortaya geleyim. Şöyle tepeye çıkayım.
Evet. Şurada tabure var ya. Hı.
Bana sorma.
Hı hı.
Beraber beraber.
Beraber.
Beraber eğleneceğiz.
Ben yok.
Aa Hasan eğleneceğiz.
Yok, ben bilmiyorum şimdi.
Tamam,
Ben
Siz de
bildiğim
Şimdi oldu.
arkadan katılın isterseniz kadroya. Evet, gözüküyor muyuz?
Evet. Tamam. Çok iyi.
Arkadaşlar da izleyebilir. Kopya çekme var mı? Dik dur bakayım.
Yok.
<laughs> Dik dur.
serbest.
Yine damatlık fotoğrafı vereceğiz. Hasan hazır mısın?
hazırım.
Şimdi ben söyleyeceğim. Sen seri bir şekilde geleceksin. Hazır mısın?
Hazırım.
Çalışıyorum.
Am is are ing.
Yani İngilizcesini söyle.
Yani I am working.
O G'yi söylemiyorsun.
Working.
I am working. Çalışıyordum.
Çalışıyordum. Was were. Ha, İngilizcesini mi söyleyeyim?
Ha, önce kuralını söyle. Yordu olduğu için söyle aynen.
Ha, was were ing.
Hayır şöyle diyeceksin. Çünkü bizi izleyecekler. Yordu olduğu için böyle olacak.
Ha, yordu olduğu için was were ing. Normalde am is ing, fiile ing.
Fiile ing diyecek. Çünkü öyle an, çünkü bizi yeni izleyen arkadaşlar. Çalışıyordum nasıl söylersin?
I was working.
I was working.
Okay.
Evet, G'yi söylemiyorsun. Çok güzel. Olumsuz yaparsan kuralımız ne?
Not geliyor. I wasn't working.
Not nereye geliyor her zaman?
Zamana geliyor.
Zaman ne zaman, nereden sonra gelir her zaman düz cümlede?
Özneden sonra gelir.
Özneden sonra gelir. I yani we, you, they'den sonra değil mi? Çok güzel. Soru yapacağın zaman ne yapıyorsun?
Mesela soruda
Çalışıyor muydun dersen?
dersen was'ı başa koy ya da were you they were working.
Evet. Were you working? Evet. Çok güzel. Harika. Şimdiki zamanı hallettik. Yordu'yu hallettik. Geniş zamana geçelim. R'yi ne veriyor geniş zamanda?
Do does veriyor.
Do, does veriyor. Ben her gün çalışırım dersen nasıl söylersin?
Do'yu söyleyeyim mi?
Söyle önce öyle öğrensinler.
I do work.
Evet. Do'yla does'ı kaldırabiliyor musun cümlede?
Kaldırabiliyoruz.
Düz cümlede.
Düz cümle I work.
I work diyoruz. Peki o çalışır she deseydi nasıl söyleyecektin?
She does work.
Does'ı kaldırabiliyorsun.
She works.
She works. Olumsuzu
She doesn't work.
sorusu
Do yani kime sorayım?
she'ye
Do you
soruyorsun. Yani kadına.
ha,
Does. Aha.
Dans.
Bir saniye karışmak yok arkadaşlar.
does hızlı oluyor. Does she work?
Work. Evet. Çok güzel. İngilizce konuşabilirim. Ne var burada?
Can var, yapı abililik var.
Öyle anlatacaksın öyle.
Abililik var, can olur.
Evet.
I can
İngilizce konuşabilirim.
speak
Speak English.
English.
Olumsuzu
I can't speak English.
Tamam, sorusunda da can'i ayın başına alıyoruz. Çok güzel. Yarın çalışacağım.
Yarın çalışacağım ecekli oluyor. Oradan mı gideyim Türkiye'ye?
Evet. Evet, anlat ama.
Yarın çalışacağım planlı ve ecekten oluşuyor ve gelecek zamandır.
Planlı denen.
Planlıdır. Ondan am is are going to verb 1.
Yani am is are öznelere göre artı going to artı fiilin birinci geneli.
Yes.
Yarın çalışacağım dersen
I'm going to work tomorrow.
tomorrow. Olumsuzu zaten not, I am not Evet şeklinde gidiyor.
I am not.
Evet. Plansız olarak seni yarın plansız olarak seni göreceğim de.
Mesela burada plansız olduğu zaman gelecek zamanda will geliyor.
Evet.
I will see ne dedim?
Seni.
You.
I will see you. Evet, çok güzel. Ecek acağı da böyle geçelim.
Ecek acağın geçmişi de var hocam. Onları unutma.
Ha pardon, tamam, pardon, özür dilerim.
Edecekti.
Tamam, pardon. Evet.
Yapacaktı.
Seni dün arayacaktım. Ne var burada? Zaman.
Burada gelecek zaman var ama pardon özür dilerim.
Hayır, öyle deme, gelecek.
Ecek var. Ecek T var.
Ecekti.
Ecek olduğu zaman am is are going verb 1'di. Bunu geçmişe atıyoruz. Was were going to verb 1.
Yani dün seni arayacaktım nasıl söylüyorsun?
Dün seni arayacaktım. I was going to call you.
You. Çok güzel.
Biraz heyecanlanıyorum, kusura bakmayın.
Evet, sıkıntı yok.
Çok genel sorular geliyor bazen.
<laughs> Çok güzel. <clears throat> Peki, will'in geçmişi neydi?
Would.
Would. Would'un Türkçedeki meali nedir?
RD geliyor.
Fiillere R'de gelir.
Yapardı.
Yani dün
Yapar.
ne yapardın diye sorarsan,
Dün ne yapardın diye sordum.
hayır, dün ne yapardın değil, yapardın. Ne yapardın diye sor. Yani birinin yerinde olsaydın ne yapardın? Ama burada sadece ne yapardın de bana.
What would you do?
What would you do? Would'u would you do?
Would you do? Would you?
Would you would you diye birleştiriyoruz. Ne yapardın? Çok güzel.
Bunlar da bitti.
Zaman. Evet. Dün ne yaptın?
Burada yaptımdaki ti tutular var. Dün olduğu için, planlı olduğu için did,
Evet. Plan yok burada. Dün ne yaptın? Sadece zaman.
yani zaman var, özür dilerim. Zaman olduğu için did'li devam edeceğiz. Did verb 2.
Yani dün ne yaptın? Nasıl sorarsın?
You did, did you
Soru sorusu. Soru sorusu. Ne yaptın ama neyle başlıyorsun?
what did you do?
What did you do? Sonra zaman ekle.
Yesterday.
Yesterday. Evet. Peki zamanı belirsiz bir tutumuz vardı.
Evet.
Onu hatırlıyor musun? O filmi 3 kez izledim.
Evet. O filmi üç kez izledim. I have see şey watch I have watched üçüncü hali olması watched.
Watch'u ne yapman lazım? Watched. T sesi. Have artı verb 3.
T. I have watched
Watched. O T sesini duyacağım sen.
watched
I have watched that film.
I have watched
Watched. Bak T gelmiyor.
I have watched
Evet. O filmi.
this
That film 3 kez hatırlıyor musun?
that film first, second, once, three three times.
Yok. Once, twice, three times. Ama lütfen oradan ses çıkmasın. Three, 3'ten sonra hep times'lar gidiyor.
Tamam.
Once, twice, three times, four times, five times şeklinde ilerliyoruz.
Once, twice, three.
Evet, süpersiniz.
Evet.
Bunun da <laughs> hiç öğretmedim size ama İngilizce'de present perfect tense olarak geçer. Kafanızı karıştırmayayım da. Bu da evet, böyle bir zaman.
Bilmiyorum.
Evet. Bunu da yaptık. Miş dili zamanın formülü ne?
Had Web 3.
Had artı fiilin üçüncü hali. Çok güzel.
Evet.
Çalışmıştım.
I had worked.
I had worked. Evet. Çok güzel. Mişliği de hallettik. Evet. Ebilmek.
Ebilmek can
Evet, can diye yazılır.
diye okunur.
Evet. Evet. Onu yaptık galiba.
Tabii ebilir diye de yap.
Evet. Ebilirdi yaptık mı?
Could.
Ebilirdi de could.
Could.
Yani öğrenebilirdim de.
I could learn
Learn French.
French.
Fransızca öğrenebilirdim. Çok güzel. I could learn. Ebilirdi. Benim de Hasan orada bir heh, should'u var.
Should'lar vardı.
Evet. Bence İngilizce öğrenmelisin.
Tamam, should'lu gideceğim.
Neden must'lı gitmedin de should'lu gittin?
Must da biraz daha sert oluyor. Yani öğrenmelisindeki vurguluyorsun. Should biraz daha kibar oluyor.
Tavsiye, evet.
Tavsiye oluyor.
Evet. Bence hatırlıyor musun? Bence sen İngilizce öğrenmelisin. Hatırlıyor musun bence'yi?
Bence I think tamam onu tamam.
I think. Tamam, o sıkıntı yok. Bence sen İngilizce öğrenmelisin dediğinde
I think you should learn English.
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 Biraz yüksek sesle duyamayabilirler.
I think you should learn English.
Çok güzel.
Must'ta mesela her sabah erken kalkmalıyım.
I must wake up every morning.
I must wake up. Wake up uyanmak, gözleri açmak, kalkmak.
Up,
G ile başlıyor.
get up.
I must get up.
Yep. Every morning.
Evet, her sabah kalkmalıyım dedim. Çok güzel. Evet. Zorundayım var. Zorunda mısın var. Çalışmak zorundayım.
Zorunda.